Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A101 6 Temmuz 2023 kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, Cem Nero kapaklı balık ve gözleme tavası, 30 cm, 179 lira. Kilitli saklama kabı, 1700 ml, 32,50 Türk Lirası. Hascevher ikiz balık gözleme tavası, 28 cm, 219 lira. Nofrost saklama kabı, 3,5 litre, 22,50 Türk Lirası. Döküm granit kek kalıbı çeşitleri, 179 lira. Wok tava, 28 cm, 119 lira. Pasta piknik seti, 32 parça, 80 lira. Paşabahçe Tokyo kase, altılı, 100 lira. Keremika varil kupa çeşitleri, 27,50 Türk Lirası. Tantitoni çelik bardak termos, 470 ml, 179 lira. Lav kapaklı kavanoz, 430 cc, 8,5 lira. Lav kapaklı kavanoz, 660 cc, 10 lira. Lav kapaklı kavanoz, 1000 cc, 12,50 Türk Lirası. Ahşap çubuklu ayakkabılık, 4 katlı, 100 lira. Yağlık sirkelik çeşitleri, 40 lira. Tren saklama kabı seti, üçlü, 40 lira. Keramika renkli kase çeşitleri, 27,50 Türk Lirası. Baharatlık, 450 ml, 9 lira. Paşabahçe ayaklı kapaklı servis tabağı, 32 cm, 239 lira. Flavel Türk kahvesi makinesi, 4 fincan kapasiteli, 699 lira. Taraftar lisanslı tek kişilik çarşaf seti, 160'a 230 cm, çarşaf ve yastık kılıfından oluşuyor, 149 lira. Taraftar lisanslı tek kişilik pike, 150'ye 200 cm, 149 lira. Porselen havan, 100 lira. Kavanoz kapağı çeşitleri, farklı desenlerde, 1,25 Türk Lirası. Çok amaçlı çocuk sehpası, farklı renklerde, 50 lira. Lav Tokyo saklama kabı, 880 ml, 40 lira. Yuvarlak mikrodalga tencere, üçlü, 40 lira. Lav Tokyo saklama kabı, 1500 ml, 50 lira. Lav Tokyo saklama kabı, 2600 ml, 70 lira.
Üçlü kanepe, ücretsiz teslimat seçeneğiyle, 3,899 lira. Huno kadın erkek terlik çeşitleri, farklı modellerde, 60 lira. Huno kadın terlik çeşitleri, 70 lira. Banyo lifi, 6 lira. Lenovo Notebook, 4 GB RAM ve 128 GB hafızalı, 5999 lira. Tüy toplama rulosu, 60 yaprak, 13 lira. Motivasyon matarası çeşitleri, 40 lira. Samsung Siklon elektrikli süpürge, 2199 lira. Ahşap kasa, 30 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Metal dolap içi düzenleyici raf, 25 lira. Kadın terlik çeşitleri, 80 lira. Çocuk terlik çeşitleri, 50 lira. Win katlanır dürbün, 239 lira. Lila tek kişilik pamuk nevresim takımı seti, 160'a 220 cm, nevresim artı yastıktan oluşuyor, 239 lira. Win mobil uyumlu mikroskop, 299 lira. Philips 50 inç Ultra HD Smart LED TV, 10.799 lira. Lila silikon yastık, 50'ye 70 cm, 59 lira. Küçük çocuk koltuğu, 32,5'a 49 cm, 70 lira. Piranha akıllı drone, 699 lira. Win teleskop, 239 lira. Aprilla su dalgası maşası, 349 lira. Aprilla saç kurutma makinesi, 2200 Watt, 239 lira. Lila çift kişilik pamuk nevresim takımı seti, 200'e 220 cm, nevresim artı yastıktan oluşuyor, 299 lira. Onvo 50 inç Ultra HD Android Smart LED TV, 7199 lira. Kiwi portatif buharlı kırışık giderici, 429 lira. Philips 32 inç uydu alıcılı LED TV, 4699 lira. Toshiba 58 inç Ultra HD 4K Android TV, 11.499 lira. Winled ışıklı büyüteç, 70 lira. Arzum Starry el blender seti, 900 Watt gücünde, 649 lira. Arzum Voliyete çay makinesi, 1650 Watt güç ve 3 litre toplam kapasiteli, 749 lira. Tecno Spark 10 Pro, 8 GB RAM ve 256 GB hafızalı cep telefonu, 7999 lira. Kiwi klipsli masaüstü fan, 169 lira.
Aprilla profesyonel saç sakal kesme makinesi, 399 lira. PP valiz çeşitleri kabin boy, 299 lira, orta boy olan valizler, 399 lira, büyük boy valizler ise, 499 lira. Silk Blue kız erkek patik çorap, 1-12 yaş aralığında, üçlü, 25 lira. SG 9 kilogram çamaşır makinesi, 1000 devir ve 15 programlı, 6599 lira. SG No Frost buzdolabı, 451 litre kapasiteli, 9599 lira. SG marka 4 programlı bulaşık makinesi, 5299 lira. TLC S150 Bluetooth kulaklık, 439 lira. Hillevel 64 GB USB bellek, 99 lira. Gosmart kulak içi kulaklık, 25 lira. WD 2 TB harici hard disk, 1399 lira. SG mekanik silindirik termosifon, 65 litre kapasiteli, 2999 lira. Aprilla kablosuz sinek öldürücü, 199 lira. Aprilla dikey led sinek öldürücü, 139 lira. Hotels fırlatma seti, 69,50 Türk Lirası. Matbov uçaklar ve pisti oyuncak, 60 lira. Sihirli kelimelerin kitapları, 8 lira. Barbie balerin seti, 99 lira. Oyuncak mini org, 70 lira. Hotels oyuncak şehir başlangıç seti, 199 lira. Oyuncak meyve kesme seti, 70 lira. Dünyaya yön veren 100 kadın kitap çeşitleri, 8 lira. A101 6 Temmuz 2023 kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.